Değerli arkadaşlar, bugün Muğla için ve Aydın için bir bilgilendirme videosu hazırladık. Ege Helen yayından şöyle başlayacağım. Şeye gireceğim, buraya fazla değinmeden. Şimdi biz buradaki şu fayları tanıyorduk değil mi? Burası Ege yayı dediğimiz şu kısım Ege yayı. Buradan Fethiye Transform fayına doğru devam ediyor. Şurada Pliny, Strabo hendeklerimiz var yine. Bunlar yükseklikleri 2000-2500 metreyi bulabilen hendekler parça parça. Şu bölgede 7,5'luk deprem her zaman, her an, her dakika olur. 5,5'lar, 6'lar zaten biliyorsunuz birkaç ayda bir geliyor. Yani 5'ler özellikle her ay hemen hemen var. Yani böyle radardan, oradan, buradan 5'lik deprem, 6'lık deprem bekliyorum diyenler bunu aylık tekerrür ederlerse veya 2 ayda bir tekerrür ederlerse hemen hemen 6'ya yakın depremleri yaşadığımızı görüyorsunuz. O yüzden çok fazla da itibar etmeye gerek yok. Şurası zaten kaotik, sürekli üretiyor. Yani Akdeniz için de, Akdeniz'in içerisi için de aynı şekilde. Bakın faylar buradan zaten kendini de belli ediyor. Hendekler kendini belli ediyor. Hepsi değil tabii ki. Hepsi değil. Şurada lav ceplerimiz var diye söylemiştik. Konuyu fazla dağıtmayayım. Arkadaşlar benim bugünkü konum şu Muğla'daki deprem fırtınaları, şu bölgede yoğunlaşan ve şu kısımda yoğunlaşan bazı mikro aktiviteleri görüyoruz. Benim cihazım, aletim sinyal verdi, titreşti, kıpraştı diye yayınlar yapanlar da var. Arkadaşlar buradaki bu spektrum, buradaki gürültü spektrumları, sıcaklık anomalileri, daha doğrusu su sıcaklığından bahsetmiyorum. Yerdeki o titreşimlerin, o ofiyolit kayaçların sıcaklığından bahsediyorum. Bunlar hiç eksik olmadı. Sürekli var. Sürekli var. Onları da paylaşacağım. Onları da göreceksiniz daha sonra. Şu parça üzerinde daha önce 7'lik deprem oldu mu? Yakın zamanda, yani milat nereden çıktı ya? Aletsel dönemde biz buradaki 57'de, 56'da işte neyse burada bir sürü depremlerimiz var. Yine bunları yaşadık. Yine deprem olur mu? Evet, burada yine de 7'lik deprem olur arkadaşlar. Özellikle şu kısımda Rodos Adası'nın çevresinde yine olur. Bizim buradaki 7'lik depremler tamam yıkıcı, çok büyük, yani afet boyutunda hasar vermese de hasar verecektir. Ha, zemin bakımından baktığımızda, değerlendirdiğimizde biraz daha iyimser olabiliyoruz bazı konularda. Çünkü zeminde genelde volkanit dediğimiz magmatik kayaçlardan oluşan bir bölge bu kısım. Tabii ki alüvyonal zeminlerde var. Aynı Dalaman'da, Dalaman'ın ortasında böyle olduğu gibi. Şimdi bizim şu kısımdaki parçamız bazı yerde doğrultu atımla çalışıp bazı yerde de normal atımlar yapabiliyor. Şöyle göstereyim. Buradaki çökmeleri de yine aynı şekilde görebiliyorsunuz. Şurada mesela bir drenaj gibi görünüyor. Burada drenaj değil arkadaşlar, bir kırık olduğunu söyleyebilirim. Çünkü karşılıklı ötelenlere baktığınızda zamanında bir hayli oynamış.
Şimdi buranın şeyini bir de size taşın üzerinde de göstereceğim birazdan. Geçmişteki yani 100 milyon sene önceki hareketlerinden dolayı kayaçların, yani bizim Isparta'da taş ocağında, mermer ocaklarında çıkan 150-200 metre aşağıda, yani kot farkına baktığımızda çıkan taşlardan da sizlere bahsedeceğim. Nasıl çıktığını görün. En azından oradaki şeyler de hareketler de kafanızda canlanmış olur. Milyonlarca yıldır oynayan bir bölge.
Paleozoik zamanda oluşmuş, yani 400 milyon ile 100 milyon yıl geçmişte oluşmuş malzemeye de bakıyoruz. Bu malzeme ortalama 100 milyon yıl önce oluşmuş ve depremler sonrasında böyle bir formasyon değişikliğine gitmiş. Ani kırılmalar, ani depremler, ani birleşmeler hep bunlara sebep olmuş. Şöyle biraz daha geniş açıyla bakarsak. Yani bunu depremleri yeryüzündeki kayaçların üzerinde de çok rahat deprem izlerini görebiliyoruz. Burada bir doğrultu atım olduğunu tahmin ediyorum. Bir yandan da şurada keskin bir kırılma var yine. Formasyon formasyona geçmiş. Yani bölgede özellikle Muğla, Isparta ve Burdur bölgesinde depremler milyonlarca yıldır devam ediyor ve yine devam edecek.
Biz derken sizden ve benden, hepimizden bahsediyorum. 6,5'luk depreme hazır olacağız. Özellikle Muğla kırığıyla Gökova kırığının birleşim noktasında, hatta çaprazına doğru şu kısımda son yine depremlerimiz oldu biliyorsunuz, korkuttu sizi. Buradaki kümelenmeleri de şimdi göstereyim. 30 günlük veri kaynağına baktığımızda aynı anlattığım yere bakın. Buradaki kümelenmeyi de görüyorsunuz. Bizim burada bakın şuraya bakın. 4 büyüklüğünde bir depremimiz var. Buranın geleceğini zaten 3-4 ay önceden buradaki, hatta 3-4 ay değil 1 yıldır ortalama tam bu bölge bu krizi veriyor. Aynı bu kriz bizim nasıl Naşa fay zonu, nasıl Sındırgı, nasıl böyle hani Kahramanmaraş'la kıyaslamak istemiyorum, çok korkacaksınız o zaman. Kıyaslanacak bir durum değil çünkü. Burada öyle bir deprem olmaz. O şekilde bir sismik kriz diyorum ben. Benim tabirim bu. Bu yaşanıyor. Burada 6,5'lara varabilecek şöyle güzel bir kırığımız var. Şunu bir şuradan fayı gösterirsem. Bak şu kırığın ucu. Artık Gökova işte şeyden Bodrum'dan gelen fayımız. Marmaris'in içerisinde şeyler yok. Biraz daha böyle paralel kesen kırıklar var. Ama biz bu kırıkta şuradaki fay haritasında da olmayan kırığın üzerinde aynı Sındırgı örneğiyle yine şey bekleyeceğiz. Deprem bekleyeceğiz. Bugün yarın 6 ay, 3 ay, 5 ay, 3 senesi yok. Dilimden bazen şey yapıyorsunuz, şikayetçi oluyorsunuz. Kusura bakmayın. Bazı salaklar var biliyorsunuz. İşte bir yıla kadar deprem olacak. 3 yıla kadar deprem olacak. Yok bir ayla işte bir yıl arasında <laughs> deprem olacak falan. Bunları bırakın. Özellikle bu araştırmacı yazarlar diye bir sayfa var. Bunların ne halt olduğunu daha önce de anlattık. Bunlar ticaret peşinde. Oradan buradan organik besin satma veya işte organik köy yeri, korunaklı köy yeri satma peşindeler. Bunları bir yemeyin. Şimdi bakın şu fayı da ne güzel buraya çizmişler, görüyor musunuz? Kıtasal kırık. Burası fay. Yani bizim Helenik Kıbrıs dediğimiz kırık. Sadece tek bir kırık değil arkadaşlar. Burada dedim ya şurada Helen Yayı olarak gördüğümüz, şuradaki Plini, şuradaki Strabo, bunların hepsini kapsayan bir çizgi olarak bunu görebilirsiniz. Şurası Aksu bindirmesi. Konuyu fazla dağıtmadan Muğla'ya tekrardan döneceğim. Muğla'daki deprem fırtınasını görüyoruz. Burada bu depremlere hazır olacağız. Yine buradaki parça parça bakın çok fazla bir sismik kriz görmüyoruz burada. Yani böyle bir deprem sürülerinde odaklanma, kümelenme görmüyoruz. Rodos Adası çevresi 6'lar 6.5'lar geldi. Hiç sürpriz değil, tekrar gelir. Yani burada bugün bu 6.5 deprem oldu. Yarın burada bir 6.5'luk deprem olmaz diye bir şey yok. Ve bu şuraya tekrar gelelim. Şöyle de bir yapalım. Burdur'a kadar, Isparta'ya kadar arkadaşlarım. Düzel şöyle biraz daha. Şöyle gel geriye. Heh. Çok gittik. Evet. Şu şekilde giren kırık şöyle Burdur Isparta'ya doğru zaten devam ediyor. Bakın şu oku iyi izleyin. Oku da böyle pembeleştirdim daha rahat görün diye. Pembe mi mor mu? O da belli değil de. Neyse. Şuradan giren kırık Isparta'ya kadar devam ediyor. Burada değil ama şu kısımlarda yine altları bulabilecek, depremleri üretebilecek Fethiye Transform fayımız. Yani burada değişime uğramış bir kırığımız var. Muğla bu depremlere burada hazır olacak. Zamanını veremiyoruz. Zamanını veremedikten sonra bir halta yaramıyor diyorsunuz. Evet yaramıyor ama önlemlerinizi alın arkadaşlar. Aydın'a doğru geleceğim şimdi. Bakın şurayı bir bitireyim. Rodos'un çevresi çok kaotik arkadaşlar. Çok fazla kırık var ve tarih boyunca 1957'den beri 7'lik deprem görmemiş bir bölge. Normalde her 3 yılda 5 yılda bir 7'lik deprem üreten bölgede 50 yıldır 60 yıldır deprem yok. Bilmem anlatabildim mi? Kıymetli arkadaşlar. Aydın'a gelelim. Bakın şuradaki söke kırığımız var mesela. Bu kırık çatır çutur gitti. 56 işte 55'te miydi? 56 bin neyse işte şu anda sabah olduğu için çok toplayamıyorum kendimi. Burada bizim Büyük Menderes Grabeni var. Şurada Küçük Menderes Grabeni var. Şurada Gediz'e doğru gidiyoruz. Gediz Grabeni'ne doğru gidiyoruz. Şimdi bu graben dediğimiz şuralar çöküntü sistemleri. Yani ova, şurası işte Sultan Dağı kısmı. Buradan şimdi İzmir'e girmeyelim de. Şöyle yatırayım şurayı güzelce. Evet. Bir de şöyle çevirelim. Evet. Bizim burada fayımız var mı? Var arkadaşlar. İncirli Umurlu arasında sıkıntı yaşar mıyız? Evet, İncirli Umurlu arasında 6.10'da 2, 6.10'da 5'lere kadar deprem üretebilecek bir potansiyel olduğunu da söylemekte fayda var. Yani Sarayköy işte yukarı Nazilli'ye doğru çok büyük depremleri beklemesek de altları bulabilecek Buharkent özellikle orada sürekli bir jeotermal akıştan dolayı bu riskler devam etmekte. Denizli'ye de girmeyeceğim. Denizli'ye sonra gireriz. Şu Muğla ve Aydın'ı bitirelim. Aydın'ın kırıkları çok tehlikeli midir? Genelde normal faylanma ile çalışır. Çok çok tehlikeli değildir. Ama 6.5'ları bulabilecek tabii ki kırıkları vardır.
Söke fayında bir şey olmaz. En fazla 5,5, 5,8 civarında. Hani çok zorlasa 6'yı bulabilecek bir deprem belki. Şu an için yok ama öyle bir emaresi, öyle bir durum yok. Kuşadası Körfezi her an her dakika 5'leri 5,5'ları vurabilecek kapasitede zaten. Fazla dağıtmadan şimdi Muğla'ya tekrardan geleceğim. Aydın'a da gireceğiz şimdi tekrardan, böyle ufak ufak böyle atlaya atlaya gidiyorum ki çok sıkılmayın diye. Şimdi bakın ben ne göstereceğim size. Şu jeodezik ağları açıyoruz. Tamam mı? Şuradan şunu bir tıklıyoruz. Zaman serisi grafiğine bakıyoruz. Burada ne olmuş? Şöyle bakarsanız ben size özetleyeyim. Bu kuzey, bu doğu, bu zeminin yere doğru düşey hareketi. X, Y, Z de diyebilirsiniz. 2015'ten Muğla için söylüyorum bakın. Burayı iyi dinleyin rica ediyorum. 2015'ten 2024, 2025'e kadar kuzey burası ya, güney burası ya. Bakın burası eksi, burası artı. Yani ne oluyor biliyor musunuz? Kuzeyden güneye doğru yaklaşık ne kadar arkadaşlar? 30. Bak 30 burada var. Burası da yaklaşık 40. Ne yaptı arkadaşlar? 70 milimetreye kadar, yani 7 santimetre kadar kaymış. Batı, bakın burası doğu ya. Şurası batı aslında. Doğuya doğru bir hareket olduğunu gösteriyor. Şuradaki hareketimiz şu vaziyette. Bakın güneye doğru. Şu hareket. Ele iyi bakın. Şöyle bir dönme. Yani saat yönünde bir dönme olduğunu gösteriyor burada. Hem güneye hem de doğuya doğru bir hareketin olduğunu gösteriyor. Demek ki burada aktif bir şekilde bir hareket var. Zemin yapısına gelince de bazılarınız belki sıkılıyordur, kusura bakmayın ama böyle bilimsel şeylerle anlatmaya çalışıyorum. Buradaki GPS verilerimizde de zeminin eksiye doğru, yani çökme sonucu hareketinden bakın 2016-2025 neredeyse 6-7 santimetre kadar da burası çökmüş. Bakın yüksek, alçak olan, yani eksiye düşmüş. Umarım anladınız burayı da. Yani Muğla bu şekilde çökmüş arkadaşlar. Çökmeye devam ediyor. Yani hareketli bir bölge olduğunu bize gösteriyor. Bir de Aydın'a girelim. Aydın stabil. Bakın 21'den beri stabil devam ediyor. Aydın'ın kuzey ve güney olayı, bakın burası doğu, burası kuzey. Ne var burada? Kuzey kısmından hafif güneye doğru bir hareket. Doğuda ise hafif doğuda batıdan çok hafif şekilde doğuya hareketi var. Yani bir hareket olmadığında bize gösteriyor. Aydın için çok büyük bir hareket yok. Ha, bu nedir? Bir kilidin de göstergesi olabilir. Şu Aydın'a bakalım. Buradaki hareketin olmaması, şu fayların üzerinde hareket olmaması bir nevi kilidi de gösteriyor. Kilitlenmiş olduğunu da gösterebilir. Bu konuda biraz çekinceliyiz tabii ki.
Hareket olması iyidir. Tamam mı? Faal olması, hareket halinde olması iyidir. Şurada evet hareket var ama hareket şu şekilde burada dönmeye çalışıyor. Dönerken burada bir sıkıştırma yapıyor. Büyük ihtimalle burayı hareket ettiriyor. Ki denizin içerisinde de bu depremler hiç sürpriz olmayacak, gelecek arkadaşlar. Muğla ve Aydın'ın deprem çekincesi budur. Muğla'nın kırıkları burada, Aydın'ın kırıkları burada. Faylara spesifik yaklaşalım diyoruz. Şehir şehir gitmeyelim diyoruz. Siz de hocalarınızdan, işte itimat ettiğiniz insanlardan onu talep ederseniz sevinirim. Videoları hızlandırıyorum. Çok uzun olmasın diye sesim o yüzden sanki böyle çok hızlı konuşuyormuş gibi geliyor. Affola.